Şimdi Elwind ile Yang arasında mücadele. Orada yalnız Elwind sütununu kullandı. Yang'den son bir vuruş, son bir vuruş, sıçra, son bir vuruş.
Hey! İlkan!
İlkan, İlkan. Bu arada tuzak var, tuzak var. Zeitnot'un sıçrası yok, şifası yok. Kirey'in de sıçrası yok.
Ama 3 kişiyiz biz. 3'e 2.
3 kişiyiz, 3'e 3 ama bizim canlar birazcık az. Orada bir şeyler dönüyor artık ona.
Onların da canları az.
Zeitnot'un manası yok Kaan Kural. Şimdi çıkmak zorundalar. Işınlan da geliyor. Mükemmel oyun. INTZ'i tebrik etmek lazım.
Aynen.
Harika oynadılar burayı. Biz de açıkçası rakibin gelmeyeceğine güvendik. Bir anda üst koridorda çığ gibi üzerimize geldiler ve bu vadinin alametiyle de devam edecek gibi görünüyor. Orta koridorda da iş arama döndü. Yalnız şimdi Elwind geliyor arka taraftan. Mikao'ya ulti geldi.
Mikao yakalandı. Yok oldu.
Mikao'ya son bir vuruş. Mikao'ya son bir vuruş hadi. Kirei o skoru almayı başardı. Zeitnot arkada Jockster'ı yakaladı ama Zeitnot düşecek. Jockster'a infaz geldi. Zeitnot hayatta kalmayı başarıyor. İnanılmaz bir takım savaşı. Tam istediğimiz gibi gidiyor. Takım tam istediğimiz gibi Yeng'i de yakalayın orada.
Yengi de yakaladık, Yengi de yakaladık.
Sıçra vur kafasına. Hadi CozQ'yu arkadan yakalamamız lazım ama orada kurmalı kapan Yeng'in hayatını kurtaracak. Ejder'e gidebiliriz. 10 saniye sonra daha ejderi var ve 20 saniye boyunca Revolta yok. Bu takım savaşında biz nasıl 3 tane birden skor aldık bilmiyorum ama harika oynadık orayı. Kirei kahraman olabilecek mi?
Olmazdı bence.
İçeri girmeye çalışıyor. 2000 cana kadar indi. İçeri girdi. Kirei almayı başardı.
Çaldı.
Kirei orada ejderi alıyor.
Savaş.
Zeitnot'tan bir skor geldi. Jockster aldık. Yang ultisini kullanmak zorunda kalıyor. Tockers arkada nasıl hasar almış belli değil. Elwind'in canı az. Yang'in üstüne gitmek lazım. Koruyun Zeitnot'u çocuklar. Zeitnot'u koruyun. Lucian'ı koruyun. Koruyamadık ama iki skor birden çıkacak mı? Hayır. Bir skor. Elwind de orada arkada 2'de 2'yi verdi Kirei'ye. micaO nereye kaçacaklar? Kirei geliyor. Elwind geliyor. Buzdan sütun. Tockers'ın üzerinde ultisini kullanıyor Elwind. Tockers düşecek mi? Tockers düşecek mi? Kan havuzundan çıktığında onu ne bekliyor? Hiçbir şey beklemiyor. Güvenliğe doğru gitti ama üçüncü daha ejderi. Kirei sen bu yüzden geldin bu takıma. Başladık.
Çok hızlı alırız.
Şimdi Şahin geldi. 6000 cana kadar düştü. Çıktık şimdi oradan. Kirei bu arada koruyucu meleğini almış. Rogu içeri girdi. Ultisiyle Jockster'ı yakaladı. Jockster skorunu almayı başardık.
Yok oldu.
Burası 5'e 4 kaldı şimdi. Vladimir içeride. Vladimir'e dikkat etmek lazım.
Yan geliyor.
Arkada skoru almayı başardılar. CozQ'yu çıkardılar aradan. Şimdi Elwind geldi. Rogu'nun da başı dertte. Rogu da düşecek. Bu takım savaşı INTZ'in istediği gibi gidiyor. Revolta skorunu almayı başardık ama karşında Zeitnot'u veriyoruz.
Revolta düştü.
Elwind de düşecek gibi görünüyor. Oradaki bu değişimin ardından ormancıları yok ama Kirei dışarıda kaldı. Kirei hayatta bir baron gelmeyecektir Kirei'nin orada olmasından mütevellit ama bu takım savaşı INTZ'in tamamen istediği gibi geçti. Bu noktada birazcık daha iyi kararlar alan taraf gibi görünüyor. Tockers içeri girecek şimdi. Rogu o noktada ciddi bir hasar aldı Tockers'dan. Tockers artık bekleme süresinde çok azalmış olmasından ötürü ciddi bir tehdit haline dönüştü ama Tockers'ı yakalayabilir miyiz şimdi? Elwind de arkada Yeng'le birebir de. Tockers'ı yakalayabileceğiz mi? Tockers'ın yalnız takım arkadaşları geliyor. Şimdi kan vebasını kullandı. 4 kişinin üzerinde Tockers içeride. Rogu'nun başı dertte. Kirei'nin de başı dertte ama çıkabilir miyiz oradan? Kapıya doğru gidiyor Rogu. Bu ulti boşa gitmiş oldu. Elwind ters pozisyonda. Savaşı başlatıyor muyuz? Revolta o noktada hemen çıktı Malzahar ultisinden ama hasar bizden yana şu noktada. Jockster skorunu almayı başardık. micaO vurmasın artık arkadan bir şey yapın ya.
Yang da düştü.
Mikao'yu yakalayabileceğiz mi? Kirei'nin orada koruyucu meleği devreye girdi. Mikao'yu yakaladık işte. Buraya kadar micaO.
Çok hızlı düştü.
3'te 3 yapan bir Lucian var orada. Yang üzerinde zehir var. Düşecek mi? Hayır. Baron yapabilir miyiz?
Lanetli kehanet etmedi.
Baron yapabiliriz Kaan Kural. Yalnız o bizim Nexus kulelerin üzerinde de süper minyonlar iyi çalışmış.
Kirei geri gitmeye zorlamış. Baron'a başladık bu arada. Baron'a başladık.
Başladık, çok hızlı alırız.
Girdik Baron'a. Neredeler? Bakıyorum pozisyonları birazcık uzakta.
7000, 6000.
Kirei bu arada arka taraftan geliyor. Engellemek lazım. Çarpımız henüz gelmedi Baron alanına ama Malzahar almayı başardı.
Tabii ki.
Bu savaş çok önemli. Bu savaş çok önemli. Eko çok iyi pozisyonda. Tockers'ı yakalayalım. Yakalayamadık.
Mikao'ya dikkat.
İnanılmaz bir hasar. Zeitnot yakalanacak arkada. Revolta hasarın büyük kısmını emdi. Yang arkada CozQ'yu uzakta tutuyor. Zeitnot düşecek. Arka arka skorlar. Orada amansız takibini kullanıyor. En azından orada Vlad skorunu almayı başardı ama 4 skor 1, 5 skor birden vereceğiz muhtemelen. Elwind çıktığı anda onu iyi bir son beklemiyor. Bu arada CozQ düşmemiş. CozQ düşmemiş. Yang skoru. Yang skorunu alamayacağız. Sadece CozQ'da baron güçlendirmesi var. Revolta girecek oraya. Sıçrası yok ama büyülü kristal ok. Tam yeri, tam zamanı ve maçın bittiğini görebiliriz bu noktada.